Arkadaşlar e, bu havuz tipi nem alma cihazımız. E, genelde bunu e, fazla büyük olmayan havuzlarda ve villalarda bunu rahatlıkla kullanabileceğiniz bir cihaz. Bu cihazımızın e, özellikleri nem yükseldiğinde e, durur, nem e, düş, pardon, nem yükseldiğinde çalışır, nem düştüğünde durur. Ayrıca termostat da takılabiliyor bunlara. Bunlar su tahliye borusu da şu arkadadır. E, bu su tahliye borusundan istediğin yere suyu tahliye edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda su zaten vermeye başladı kısa bir sürede. Dediğim gibi bunlar şu şekilde topladığı suyu bu şekilde böyle e, şöyle bir kanala veya da su giderine verebiliyorsunuz. Cihazımız ortalama yüz elli metrekare yerlerde ideal bir cihaz. Mesela bu su baskınları olsun, su taşmalarında olsun, bir ortam kurutacağınız zaman bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Bu ortamda e, nemden dolayı oluşan kokuları olsun veya da ağır basık kokularda bu e, zamanla onları yok ediyor. Cihaz e, bütün rutubeti kurutuyor. Duvarlardaki yaşlı, camlardaki ıslaklığı olsun ve kar dolaplarındaki küflenme olsun. Bunlar bütün bunlarda bütün bu cihazlar etkili arkadaşlar. Bunu kullandığınız yerde kesinlikle nem olmaz, rutubet olmaz. Yine şu şekilde ev tipi cihazlarımız da var. Bunlar yüz metrekare evlerde ideal bir cihaz. Bunların satışları ise şu anki fiyatına göre söyleyeyim ben size. Yani on on iki bin lira arasında değişiyor şu cihazın. Mesela şu cihazımız var. Bu cihazımız ortalama e, De'Longhi, bu İtalyan malı. Bu, bu on altı litre günlük su topluyor, nem suyu topluyor. Bu cihazımız da elli altmış metrekare yerler için ideal bir cihazdır. E, bu günlük on altı litre. Şu cihaz günlük otuz litre. Bu cihazımız elli altmış metrekare yerlerde ideal bir cihaz. Nemi kurutur. Ortamda rahat bir temiz bir hava sağlar. Bu cihazın fiyatı ise şu anda beş buçuk altı bin lira civarında. Bu cihazlarımız yine dört beş bin lira civarlarına gidiyor şu arkadaki cihazlarda. Bunlar da on litre civarında olanlar var. Şu Trotec var yine. Bu Trotec'te e, bu cihazımızda ortalama yirmi, yirmi litre nem toplamakta. Bu cihazın fiyatı ise yani altı bin lira civarında falandır. Şöyle yine e, sanayi tipi var arkada. Bu da krom malzemeden üretilmiş. Bu dükkanlar, iş yerler için geçerlidir. Evlerde de olur. yüz elli metrekare gibi yerler için bu da idealdir. Şu cihazımız yine Trotec'in T T K yüz modeli. O da yüz metrekare yerler için. O da günde otuz litre nem suyu topluyor. Onun fiyatı da şu anda yedi bin beş yüz sekiz bin lira civarındadır. Şu cihazımız dediğim gibi yine otuz litre nem toplamayı topluyor. yüz yüz yirmi metrekare yerler için geçerli bu cihazda. T T K yüz yirmi olması lazım bunun. Evet. Dediğim gibi şu cihazımıza yine e, yüz elli iki yüz metrekare yerlere ideal bir cihazdır. Sistem olarak nem toplama kapasitesi güzel arkadaşlar. Büyük geniş alanlarda nemi havaya çekerek nemi topluyoruz. Suyu görüyorsunuz, şu şekilde suyu veriyor. Topladığı suyu bu şekilde bir kanala bağlayarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi zaten bu tür ürünler elimizde var. E, tamir bakım olarak da yedek parça olarak da bütün hepsi vardır bizde arkadaşlar. Yerimiz Üsküdar, Üsküdar'dadır. Teknik servisimiz yine bu şekilde Üsküdar servis olarak, Üsküdar soğutma olarak biz devam ediyoruz.
Sekarang gibi bana.
Evet. Klima olsun, nem cihazlar olsun, bütün bunların hepsine bakım, tamir bakımları var arkadaşlar. Tamir bakım olsun, yedek parça olsun. Ya bu tüm bütün nem cihazların tamir bakımlarına bakıyoruz. Sanayi tipi veya ev tipi fark etmiyor bizim için. Ee, burada sizlere bıraktığım telefon numarasını arayabilirsiniz. Yardım alabilirsiniz. Herkese kolay gelsin. Hayırlı akşamlar.